Asansörlerin güvenliği konusunda birinci sorumluluk binaların yöneticilerinde. Daha sonra bakımcılarında ve daha sonra da görev belediyelere düşüyor. Şöyle ki bina yöneticisi muhakkak ve muhakkak bir bakım firmasıyla anlaşmak zorunda. İşte burası çok kritik. Bu bakım firmasının gerçekten kurumsal, işini bilen ve elemanları gerçekten bu konuda ehil firmalar olması yöneticileri güvenli ortama doğru çekiyor. Eğer bir bina yöneticisi aylık bakımı yapacak firmayla anlaşmış, daha sonra yapılan bakımları bakım seyir defterinde tutmuşsa oluşabilecek istenmeyen bir kazada sorumluluk kendisinden çıkıyor. Peki ikinci sorumlu kim? Binanın asansörüne bakan bakımcı firma. Eğer bakımcı firma aylık düzenli bakımını doğru bir şekilde yapmışsa bu durumda da belediyeler bu asansörün kontrolünden sorumlular. Belediyeler nasıl kontrol ettiriyor? A tipi muayene kuruluşlarıyla anlaşıyorlar. Mesela Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube A tipi muayene kuruluşlarından biri asansör konusunda. Bizim gibi Türk Standartları Enstitüsü de bunu yapıyor kamu kurumu niteliğinde ya da yapan özel şirketler de var. Peki bunlar nasıl yapıyorlar bu işi? Yılda bir kere belediyeler adına gidip binalarda asansörün gerçekten doğru bir şekilde bakımının yapılıp yapılmadığını, doğru bir şekilde işletilip işletilmediğini kontrol ediyorlar ve etiketlendirme yapıyorlar. Eğer etiket kırmızı veya sarıysa kesinlikle bu asansörler kullanılmamalı, hemen kapatılmalı, tadilatları yaptırılmalı, tekrar kontrolleri yaptırılıp mavi veya yeşil etiket alındıktan sonra açılmalı. Fakat burada periyodik kontrol konusu oturdu. Herhangi bir sıkıntı yok. Periyodik kontrol yapıldıktan sonra bir yıl boyunca bir daha periyodik kontrol yok. Bu arada yapılacak bakımların düzenli olması ve gerçekten ehil kişiler tarafından yapılması önemli. Periyodik kontrolden bir ay sonra herhangi bir kontrol cihazının ya da herhangi bir sensörün bakımcı tarafından veya bilmeyen bir kişi tarafından devre dışı bırakılması asansörün kazaya uğramasına neden olabilir. Bu nedenle bakımların mali olarak maliyetlerinin yüksekliği düşünülmeden gerçekten kurumsal, ehil elemanlarla çalışan şirketler tarafından yaptırılması, şirketlere yaptırılması bu konuda en önemli mesele. Yöneticileri de bu bakımdan kendilerini güvende tutması için iyi bir bakımcıyla anlaşmalarını maliyet bazlı değil, güvenlik bazlı olarak düşünerek bu adımları atmaları konusunda uyarıyoruz.